Yaklaşım Ayın Sesli Makalesi sizlerle. Makale ile ilgili Yaklaşım web sitesinden sorularınızı sorabilir ya da güncel bilgileri öğrenmek için yaklaşım.com ve Yaklaşım sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.
Makale başlığı, Sigorta primlerinde ve işsizlik sigortası primlerinde zamanaşımı. Yazar, Mustafa İtişken. Yaklaşım, Ekim 2022 sayı, 358. 1. Giriş. Ülkemizin en kapsayıcı sosyal güvenlik sistemi primli sigorta sistemidir. 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının, A. Bendi, 4A kapsamında hizmet akdiyle çalışan sigortalılar, bu primli sistem içinde çalıştıkları her gün için kendilerinden ve işverenleri tarafından uzun vadeli sigorta kolları kapsamında ödenmesi gereken primlerle sigortalanırlar ve sigortalı bulundukları her gün için prim ödeme gün sayısı kazanırlar. Kazanılan gün sayılarına orantılı olarak da sosyal güvenlik sistemi içinde yaşlılık, malüllük veya ölüm sigortaları gibi çeşitli haklardan yararlanmaktadırlar. 5510 sayılı kanunun 87. maddesinin 1. fıkrası uyarınca, 4A kapsamında çalışan sigortalıların prim ödeme yükümlüsü bu kişileri çalıştıran işverenleri olup, 88. maddesinin 1. fıkrası uyarınca, 4A kapsamındaki sigortalıları çalıştıran işverenler, bir ay içinde çalıştırdıkları sigortalıların primlerine esas tutulacak kazançlar toplamı üzerinden 5510 kanun gereğince hesaplanacak sigortalı hissesi prim tutarlarını ücretlerinden keserek ve kendisine ait prim tutarlarını da bu tutara ekleyerek en geç kurumca belirlenecek günün sonuna kadar kuruma ödemekle yükümlü tutulmuşlardır. Kısaca, 5510 sayılı kanun gereğince, 4A kapsamında çalıştırılan sigortalıların prim ödeme yükümlüsü olarak atanan işverenlerin, sigortalılarından kestikleri sigorta primleri ile sigortalı hissesi, birlikte kendileri tarafından ödenmesi gereken sigorta primlerini, işveren hissesi, kurumca belirlenen günün sonuna kadar kuruma ödemeleri gerekmektedir. Ödenmeyen sigorta primleri 89. maddede öngörülen usul ve esaslarla, gecikme cezası, GC ve gecikme zammı, GZ ile tahsil edilmektedir. Belli süre içinde ödenmeyen sigorta primlerinin bir müddet sonra hiç tahsil edilemez hale gelmesi, sigorta primlerinin zaman aşımına girmesi olarak tanımlanabilir. Bir kamu alacağı olan sigorta primlerinin zaman aşımına uğraması, devlet tarafından genel bütçe kaybı, işverenler tarafından da bir kazanç olmakla birlikte her iki taraf için de çeşitli sonuçlar doğurmaktadır. Sigorta primlerinin hangi hal ve durumlarda zaman aşımına uğrayacağının ve ne gibi sonuçlar doğuracağının gerek uygulayıcılar ve gerekse de işverenler açısından bilinmesinde yarar bulunmaktadır. İkinci açıklama. 5510 sayılı kanun gereğince işverenlerin ödemekle yükümlendirildikleri sigorta primlerinde zaman aşımı süresi, işverenlerin kendiliğinden düzenlenen ve yasal süresi içinde kuruma verilen veya yasal süresi dışında verilmesine rağmen herhangi bir inceleme veya denetime tabi tutulmadan işleme alınan sigorta prim bildirgelerinden, aylık prim ve hizmet belgelerinden veya muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinden doğan sigorta primleri için ayrı mahkeme kararına, denetim ve kontrolle görevli memurlarca yapılan tespitlere ya da kamu kurum ve kuruluşlarından alınan yazılara istinaden düzenlenen aylık sigorta primleri bildirgesinden veya muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinden dolayı tahakkuk eden primler için ayrı hesaplanmaktadır. Diğer taraftan, 4447 sayılı kanunun 47. maddesinin, işsizlik sigortası primleri ile ilgili olarak, 5510 sayılı kanunun 80, 82, 86, 88, 89, 90, 91, 93 ve 100. madde hükümleri uygulanır, hükmünü Amir 5. fıkrası, 5510 sayılı kanunun devir, temlik, haciz ve kurum alacaklarında zamanaşımı, başlıklı 93. maddesini de içermekte olduğundan, 5510 sayılı kanun kapsamında uygulanmakta olan sigorta primlerinin zamanaşımına dair hükümleri, işsizlik sigortası primlerinin zamanaşımına ilişkin değerlendirmeleri de kapsamaktadır. Bu nedenle çalışmamızın değerlendirilmesinde, ayrı ayrı belirtilmese de sigorta primlerinin zamanaşımına ilişkin yaklaşımımızın işsizlik sigortası primlerini de kapsadığı dikkate alınarak algılanması uygun olacaktır. 3. Sigorta primlerinde zamanaşımı. A. İşverenlerce kendiliğinden düzenlenen ve yasal süresi içinde kuruma verilen veya yasal süresi dışında verilmekle birlikte incelemeye sevk edilmeden işleme alınan prim belgelerinden, beyannamelerinden dolayı tahakkuk eden sigorta primi ve işsizlik sigortası primlerinin tahsilinde dikkate alınacak zamanaşımı süresi. A1. Ödeme vadesi 30 Eylül 2008 veya öncesinde sona eren prim alacakları yönünden. Ödeme vadesi 7 Aralık 1993 ve öncesinde sona eren alacakların bu dönemde 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nda sigorta primlerinin zamanaşımı ile ilgili özel bir düzenlemenin bulunmaması nedeniyle genel hükümlere tabi bulunduğundan zamanaşımı süresi Mülga 818 sayılı Borçlar Kanunu'ndaki hükümlere göre hesaplanmaktadır. Öte yandan, 506 sayılı Kanunun Mülga 80. maddesi 3917 sayılı Kanunla 8 Aralık 1993 tarihi itibariyle değiştirilmiş olup yapılan değişiklikle birlikte, Sosyal Sigortalar Kurumu'nun süresi içinde ödenmeyen prim ve diğer alacakları yönünden 8 Aralık 1993 tarihinden itibaren 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerinin uygulamasına geçilmiş ve ödeme vadesi 8 Aralık 1993 ve sonrasında sona eren kurum alacakları 6183 sayılı kanunun 102. maddesinde öngörülen zamanaşımı hükümlerine tabi tutulmuştur. 506 sayılı kanunun Mülga 80. maddesinde 6 Temmuz 2004 tarihinde yürürlüğe giren 5198 sayılı kanunla yapılan değişiklik ile 6183 sayılı kanunun 102. maddesi hükmünün uygulanması hariç tutulmuş ve bu nedenle kurum alacaklarının zamanaşımı süresinin hesaplanmasında 6183 sayılı kanun hükümlerinin dikkate alınmasına ilişkin uygulamaya ödeme vadesi 5 Temmuz 2004 tarihi itibariyle sona eren alacaklarla birlikte son verilmiştir. Yapılan bu değişiklik ile de ödeme vadesi 6 Temmuz 2004 ila 30 Eylül 2008 tarihleri arasında sona eren alacakların zamanaşımı süresi yönünden 506 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'nda herhangi bir düzenlemenin bulunmaması nedeniyle yine genel hükümlerde yer alan başka bir ifade ile Borçlar Kanunu'ndaki zamanaşımı süreleri uygulanır hale gelmiştir. Mülga 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 128. maddesi, müruru zaman alacağın muaccel olduğu zamandan başlar, alacağın muacceliyeti bir ihbar vukuuna tabi ise müruru zaman bu haberin verilebileceği günden itibaren cereyan eder. 130. maddesi, müddetlerin hesabında müruru zamanın başladığı gün nazarı itibare alınmaz ve müruru zaman ancak müddetin son günü kullanılmaksızın geçtiği surette vaki olmuş olur. 6183 sayılı kanunun 102. maddesinin 1. fıkrası ise, amme alacağı, Vadesinin rastladığı takvim yılını takip eden takvim yılı başından itibaren 5 yıl içinde tahsil edilmezse zamanaşımına uğrar. Para cezalarına ait hususi kanunlarındaki zamanaşımı hükümleri mahfuzdur. Hükmünü amir bulunmaktadır. Söz konusu kanun hükümleri dikkate alınmak suretiyle, zamanaşımına ilişkin değerlendirmede ödeme vadesi 30 Eylül 2008 veya öncesinde sona eren sigorta primi ve işsizlik sigortası primlerinin zamanaşımı süresi, ödeme vadesi 7 Aralık 1993 ve öncesinde sona eren alacaklar için, Borçlar Kanunu hükümlerine istinaden, ödeme süresinin sona erdiği tarihi takip eden günden itibaren 10 yıl, 8 Aralık 1993 ila 5 Temmuz 2004 tarihleri arasında sona eren alacaklar için, 6183 sayılı kanun hükümlerine istinaden, alacağın ödeme süresinin sona erdiği tarihi takip eden takvim yılı başından itibaren 5 yıl, 6 Temmuz 2004 ila 30 Eylül 2008 tarihleri arasında sona eren alacaklar için, Mülga 818 sayılı Borçlar Kanunu hükümlerine istinaden, ödeme süresinin sona erdiği tarihi takip eden günden itibaren 10 yıl olarak dikkate alınmaktadır. Örnek 1. A. Özel sektör işyerinin 2002 Temmuz ayına ilişkin aylık sigorta primleri bildirgesinin yasal süresi içinde düzenlenerek kuruma verildiği, muhteviyatı primlerinin ödenmediği varsayıldığında, 2002 Temmuz ayı primlerinin ödenme süresi 31 Ağustos 2002 tarihinde sona erdi. Bu tarihin 6183 sayılı kanunun uygulama dönemine denk geldi ve ödeme süresinin sona erdiği tarihi takip eden takvim yılı başından itibaren 5 yıl içinde ödenmediği takdirde zaman aşımına uğrayacağı hususları dikkate alındığında, zaman aşımı süresi zaman aşımını kesen ve durduran hallerin olmaması durumunda 1 Ocak 2003 tarihinde başlamakta, 31 Aralık 2007 tarihinde sona ermektedir. Örnek 2. B. Özel sektörüne ait işyerinin 2005 Mayıs ayına ait aylık sigorta primleri bildirgesinin yasal süresi içinde düzenleyip kuruma verdiği, primlerinin ödenmediği varsayıldığında, 2005 Mayıs ayı priminin son ödeme tarihinin 30 Haziran 2005 olduğu ve bu dönemde Borçlar Kanunu'nun hükümlerinin uygulanması gerektiği, Borçlar Kanunu gereğince de zaman aşımının son ödeme tarihini takip eden günden itibaren 10 yıl olduğu hususları bir arada değerlendirildiğinde, zaman aşımının 1 Temmuz 2005 tarihinde başlaması, zaman aşımını kesen ve durduran hallerin olmaması halinde 31.06.1015 tarihinde sona ermektedir. A2 ödeme vadesi 1 Ekim 2008 veya sonrasında sona eren prim alacakları yönünden 5510 sayılı kanunun 93. maddesinin 2. fıkrasında, kurumun prim ve diğer alacaklarının zaman aşımı süresinin, ödeme süresinin dolduğu tarihi takip eden takvim yılı başından başlayarak 10 yıl olduğu ve bu alacaklar için 89. maddede öngörülen gecikme cezası ve gecikme zammının 88. madde gereğince ödeme süresinin son gününü takip eden günden itibaren hesaplanarak uygulanacağı. 4. fıkrasında ise zaman aşımından sonra yapılan ödemelerin kabul edileceği belirtilmektedir.
Bu duruma göre, işverenler tarafından kendiliğinden düzenlenen, yasal süresi içinde kuruma verilen veya yasal süresi dışında verilmekle birlikte incelemeye sevk edilmeden işleme alınan aylık sigorta primleri bildirgesi, muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinden dolayı tahakkuk eden ve ödeme vadesi 1 Ekim 2008 veya sonraki bir tarihte sona eren sigorta primi ve işsizlik sigortası primi alacakları, yasal ödeme süresinin sona erdiği tarihi takip eden takvim yılı başından itibaren 10 yıllık zamanaşımı süresine tabi tutulmaktadır. Örnek 3. C. Özel sektör işyeri tarafından 2017 Nisan ayına ait aylık sigorta primleri bildirgesinin yasal süresi içinde kendiliğinden verildiği, tahakkuk eden sigorta primleri ve işsizlik sigortası prim borçlarının ödeme vadesinin 31 Mayıs 2017 tarihinde sona erdiği varsayıldığında, kuruma verilmiş olan aylık sigorta primleri bildirgesinden dolayı tahakkuk eden prim alacağının, ödeme süresinin dolduğu tarihi takip eden takvim yılı başından başlayarak 10 yıllık zamanaşımına tabi olduğundan, söz konusu alacağın tahsilinde dikkate alınacak zamanaşımı süresi, 1 Ocak 2018 tarihinde başlayıp, zamanaşımını kesen ve durduran haller hariç, 31 Aralık 2027 tarihinde sona ermektedir. Örneklerden de anlaşılacağı üzere, zamanaşımı hesaplamalarında asıl olan primlerin ödenmesine ilişkin yasal sürenin, yasal ödeme süresinin dolduğu tarihin, nihai tarihinin 30 Eylül 2008 öncesinde hangi kanun hükümlerine göre kaç yıllık zamanaşımına tabi olduğunun ve 6183 veya Borçlar Kanunu'na göre ne zaman başladığının ortaya konmasıdır. 1 Ekim 2008 ve sonrasında zamanaşımı hesabı 5510 sayılı kanunun 93. maddesinin 2. fıkrası kapsamında nispeten, ödeme süresinin sona erdiği tarihi takip eden takvim yılı başından itibaren 10 yıl olmak üzere, daha kolaydır. B. Mahkeme kararına, denetim ve kontrolle görevli memurlarca yapılan tespitlere veya bankalar, döner sermayeli kuruluşlar, kamu idareleri ile kanunla kurulmuş kurum ve kuruluşlardan alınan bilgi ve belgelere istinaden düzenlenen prim belgelerinden dolayı tahakkuk eden primlerin tahsilinde dikkate alınacak zamanaşımı süresi. 5510 sayılı kanunun 93. maddesinin 2. fıkrasında belirtilen hüküm uyarınca, kurumun sigorta primi ve işsizlik sigortası primi alacağına ilişkin zamanaşımı sürelerinin mahkeme kararı sonucunda doğmuş ise, mahkeme kararının kesinleşme tarihinden, kurumun denetim ve kontrolle görevli memurlarınca yapılan tespitlerden doğmuş ise rapor tarihinden, kamu idarelerinin denetim elemanlarınca kendi mevzuatları gereğince yapacakları soruşturma, denetim ve incelemelerden doğmuş ise, bu soruşturma, denetim ve inceleme sonuçlarının kuruma intikal ettiği tarihten, bankalar, döner sermayeli kuruluşlar, kamu idareleri ile kanunla kurulmuş kurum ve kuruluşlardan alınan bilgi ve belgelerden doğmuş ise, bilgi ve belgenin kuruma intikal ettiği tarihten itibaren başlatılması gerekmektedir. Dolayısıyla, kurumun sigorta primi ve işsizlik sigortası primi alacaklarının, mahkeme kararından, denetim ve kontrolle görevli memurlarca yapılan tespitlerden veya bankalar, döner sermayeli kuruluşlar, kamu idareleri ile kanunla kurulmuş kurum ve kuruluşlardan alınan bilgilerden ve belgelere istinaden düzenlenen aylık sigorta primleri bildirgesi, muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinden dolayı tahakkuk etmesi halinde sigorta primlerinin veya işsizlik sigortası primlerinin tahsilinde dikkate alınacak zamanaşımı sürelerinin, alacağın ödeme vadesinin sona erdiği tarihe göre değil, ödeme vadesinin 1 Ekim 2008 tarihinden önce veya sonra sona erdiği üzerinde durulmaksızın, yukarıda belirtilen tarihler dikkate alınmak ve ilgili kanunlarda öngörülen zamanaşımı süresi esas alınmak suretiyle belirlenmektedir. Örnek 4. A. İşyerinde çalışan, B. Sigortalısının 2017 Haziran ayına ait hizmetlerinin ve kazançlarının kuruma bildirilmediğinin 16 Şubat 2018 tarihli denetim raporu ile tespit edildiği varsayıldığında, sigorta primi ve işsizlik sigortası prim alacağı yönünden denetim raporunun düzenlendiği 16 Şubat 2018 tarihinde 5510 sayılı kanunun 93. maddesi hükümlerine ilişkin zamanaşımı süresi geçerli olduğundan, söz konusu alacaklara ilişkin zamanaşımı süresi 10 yıl olarak uygulanacak olup, bu 10 yıllık zamanaşımı süresi 16 Şubat 2018 tarihinde başlayıp, zamanaşımını kesen veya durduran hallerin bulunmaması halinde 15 Şubat 2028 tarihinde sona ermektedir. Örnek 5. B. Sigortalısının 2000 Mart, Nisan ve Mayıs aylarındaki hizmetlerinin ve kazançlarının kuruma bildirilmediğine 24 Ağustos 2007 tarihinde kesinleşen mahkeme kararı ile karar verildiği varsayıldığında, mahkeme kararının kesinleştiği 24 Temmuz 2007 tarihinde Mülga 818 sayılı kanun hükümlerine ilişkin zamanaşımı süresi geçerli olduğundan, söz konusu alacaklara ilişkin zamanaşımı süresinin 10 yıl olarak uygulanması ve bu 10 yıllık zamanaşımı süresinin 24 Temmuz 2007 tarihinde başlayıp, zamanaşımını kesen veya durduran hallerin bulunmaması halinde 23 Temmuz 2017 tarihinde sona ermesi gerekmektedir. Diğer taraftan işverenlerce yasal süresi dışında kuruma verilen ve işleme alınıp alınmayacağının tespiti amacıyla denetime sevk edilen aylık sigorta primleri bildirgesi, muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinin yapılan denetim sonucunda işleme alınmasına karar verilmesi halinde, bu nitelikteki aylık sigorta primleri bildirgesi, muhtasar ve prim hizmet beyannamelerinden dolayı tahakkuk eden primler için de zamanaşımı süresi rapor tarihinden itibaren başlatılmaktadır. Dördüncü zamanaşımını kesen ve durduran haller. Zamanaşımı süresinin ortaya konulmasında, başlama süresine ilgili kanunlarına göre 10 veya 5 yıl eklemek kadar, bu zamanaşımı süresinin kesintisiz olarak mı yoksa, belli haller dahilinde kesinti süreleri de dikkate alınarak mı hesaplanacağı, en az zamanaşımı sürelerinin hangi dönemlerde hangi kanunlara tabi olarak ne kadar süre ile dikkate alınacağı kadar önemlidir. A. Zamanaşımının kesilmesi. Zamanaşımını kesen haller. 5510 sayılı kanun kapsamında kurum alacaklarının tahsili işlemlerinde, 3917 sayılı kanunla yapılan düzenleme uyarınca 8 Aralık 1993 tarihinden itibaren uygulanmakta olan 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunun 103. maddesinde belirtilmektedir. 6183 sayılı kanunun uygulandığı dönemlerde, anılan madde uyarınca, zamanaşımının başlamasından sonra maddede belirtilen işlemlerden herhangi birinin gerçekleşmesi halinde, işlemiş olan süre tamamıyla ortadan kalkmakta, yok sayılmakta, Ve kesilmenin başladığı takvim yılı başından itibaren 5 yıl olarak, 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun uygulandığı dönemlerde ise zamanaşımı, kesilmeyi takip eden günden itibaren 10 yıl olarak hesaplanmak üzere yeniden başlamaktadır. Zamanaşımını kesen haller, ödeme, çekle yapılan ödemeler de dahil, paranın kurum hesaplarına geçtiği tarihte yapılmış sayılmakta ve o tarihte zamanaşımı kesilmektedir. Haciz uygulanması, zamanaşımı, hacizin uygulandığı tarihte kesilir. Cebri tahsil ve takip işlemleri sonucunda yapılan tahsilat, kefil veya borçludan tahsilat yapılması, teminatın paraya çevrilmesi, taşınır, taşınmaz malların satılması sonucunda elde edilen paralar zamanaşımını kesmektedir. Ödeme emrinin tebliğ, ödeme emrinin tebliğ edilmesi zamanaşımını kesmektedir. Mal bildirimi, borçlunun mal bildiriminde bulunması, mal artmalarının veya eksilmesinin bildirilmesi. 1 ila 5. maddelerdeki işlemlerden birinin borçlu veya kefil için uygulanması, bu işlemlerin kefile veya yabancı şahıs ve kurumların mümessillerine uygulanması zamanaşımını kesmektedir. İhtilaflı amme alacaklarında yargı organınca bozma kararının verilmesi, alacağın teminata bağlanması, yargı organınca yürütmenin durdurulması kararının verilmesi, iki kamu idaresi arasında alacaklı amme idaresinin borçlu amme idaresinden borcun ödenmesi için yazı ile başvurulması, amme alacağının özel kanunlara göre ödeme planına bağlanması, zamanaşımının durması, işlememesi. Zamanaşımının durmasına ilişkin olarak 6183 sayılı kanunun 104. maddesinde yer alan aşağıda belirtilen hallerde zamanaşımı durmaktadır. Zamanaşımını durduran haller, zamanaşımının işlememesi, borçlunun yabancı bir memlekette bulunması, hileli iflas etmesi, terekesinin tasfiye edilmesi gibi hakkında icra takibi yapılmasına imkan bulunmayan hallerde, tahsil zamanaşımı işlememektedir. Sıralanan sebeplerin ortadan kalkmasını takiben duran zamanaşımı kaldığı yerden işlemeye devam etmektedir. Ayrıca, 5510 sayılı kanunun 91. maddesinin 4. fıkrası uyarınca, kuruma olan borçların ertelendiği süre içinde zamanaşımı işlememekte ve ertelenen kısmına gecikme cezası ve gecikme zammı uygulanmamaktadır. Bu durumda, prim borçlarının 5510 sayılı kanunun 91. maddesi kapsamında afet ve diğer mücbir sebep hallerinde ertelenmesine karar verilmesi halinde, borçlu hakkında takip yapılamayacağından dolayı, bu süreler içinde de zamanaşımı işletilememektedir. Örnek 1. A. Limited şirketinin ödeme vadesi geçmiş 2007, Mart ve Nisan ayına ilişkin prim borçları ile ödeme vadesi gelmemiş 2009 Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına ilişkin prim borçlarının 14 Ağustos 2009 tarihinde meydana gelen yangın felaketi dolayısıyla 14 Ağustos 2009 tarihinden 14 Ağustos 2010 tarihine kadar bir yıl süre ile ertelenmesine karar verildiği varsayıldığında, 2007 Mart ayına ilişkin prim borcunun, Borçlar Kanunu'nun 128. maddesine istinaden 1 Mayıs 2007 tarihinden 1 Mayıs 2017 tarihine kadar 10 yıllık süre içinde tahsil edilmesi gerekmekle birlikte, 14 Ağustos 2009 ila 14 Ağustos 2010 tarihleri arasında zamanaşımı süresi 1 yıl süre ile durduğundan, bahse konu prim borcunun 10 yıllık zamanaşımı süresi 1 Mayıs 2018 tarihinde sona erecektir. 2007 Nisan ayına ilişkin prim borcunun, Borçlar Kanunu'nun 128. maddesine istinaden 1 Haziran 2007 tarihinden 1 Haziran 2017 tarihine kadar 10 yıllık süre içinde tahsil edilmesi gerekmekle birlikte, 14 Ağustos 2009 ila 14 Ağustos 2010 tarihleri arasında zamanaşımı süresi 1 yıl süre ile durduğundan, bahse konu prim borcunun 10 yıllık zamanaşımı süresi 1 Haziran 2018 tarihinde sona erecektir. 2009 Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına ilişkin prim borçlarının, 5510 sayılı kanunun 93. maddesine istinaden 1 Ocak 2010 tarihinden 1 Ocak 2020 tarihine kadar tahsil edilmesi gerekmekle birlikte, 14 Ağustos 2009 ila 14 Ağustos 2010 tarihleri arasında zamanaşımı süresi durduğundan, zamanaşımının işlemediği 1 Ocak 2010 ila 14 Ağustos 2010 tarihleri arasındaki süre bahse konu prim borçlarına ilişkin 10 yıllık zamanaşımı süresine eklenecek olup, bu durumda bahse konu prim borcunun 10 yıllık zamanaşımı süresi 14 Ağustos 2020 tarihinde sona erecektir. Konunun ve ilgili örneklerin değerlendirilmesinde, Borçlar Kanunu'nun, müruru zaman alacağın muaccel olduğu zamandan başlar, alacağın muacceliyeti bir ihbar vukuuna tabi ise müruru zaman bu haberin verilebileceği günden itibaren cereyan eder, hükmünü Amir 128. maddesinin hatırlanmasında yarar bulunmaktadır. Zamanaşımı süresinin kesilmesi halinde, süre yeniden tayin edilmekte, buna karşılık, zamanaşımı süresinin durması ya da prim borcunun ertelenmesi halinde ise, yeni bir süre tayin edilmemekte olup, zamanaşımı süresinin durduğu tarih ile yeniden işlemeye başladığı tarih arasındaki süre, zamanaşımı süresinin hesaplanmasında dikkate alınmamakta. Zamanaşımının durduğu süre, zamanaşımı süresinin önceki bitim tarihine eklenerek yeni zaman aşımı süresi bulunmaktadır. 5. Değerlendirme ve sonuçlar. Zamanaşımı değerlendirmesinde dikkate alınması gereken temel hükümler, 6183 sayılı kanunun zamanaşımının ne zaman başlayacağını ve kaç yıl süreceğine ilişkin 102. maddesi ile zamanaşımının kesilmesi ve durmasına ilişkin 103 ve 104. maddelerinde belirtilen haller ile Borçlar Kanunu'nun zamanaşımının başlama, bitiş ve süresine ilişkin 128, 130 ve 140. maddelerinden oluşmaktadır. SGK zamanaşımı uygulamasını birkaç yıl önce işverenler lehine değiştirmiş bulunmaktadır. Normal şartlar altında Borçlar Kanunu'nun 140. maddesi uyarınca zamanaşımı defi talebinde bulunulmaması halinde hakimin bile zamanaşımını resen dikkate alma yetkisi yok iken SGK tarafından 6183 sayılı kanun uyarınca zamanaşımının tahsil ve icra işlemi uygulanamayacak bir alacak olmasından hareketle zamanaşımına giren borçların ödenmesi için işverenlere öncelikle bir borç bilgilendirme formu gönderilmekte olup, borcun tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içinde ödenmesi istenmektedir. Borcun ödenmeyerek zamanaşımına girdiği yönünde 6183-58 MD itiraz edilmesi halinde işverenlerin yargıya gitmelerine gerek bırakmayarak durum kurum içinde değerlendirilmekte ve zamanaşımına girdiğinin tespit edilmesi halinde icraen tahsil hükümleri uygulanmamakta ancak borç tutarı ve gerekçesi bilgi işlem programının arka planında muhafaza edilmekte olup kurumca verilecek borcu yoktur yazılarında veya kurum ve kuruluşlarca yapılacak borç Sorgulamalarında, kurumca uygulanan teşvik, destek ve indirimlerde, primlerini kendileri ödeyen sigortalıların sağlık hizmetlerinden yararlanılmasında, katma değer vergisi mahsubu ile prim ödenmesinde kullanılan borç döküm formunda, işverenin sigortalıların borcu olarak karşılarına çıkarılarak dikkate alınmaktadır. İhale konusu işlerde veya özel bina inşaatlarında yapılan araştırma, asgari işçilik uygulaması, işlemi sonucunda saptanan fark işçilik borçlarının işverene tebliğ edilmesi, söz konusu borçların işverence zamanaşımına girdiği ileri sürülerek itiraz edilmesi durumunda bahse konu bu borçlar ödenmeden ihale konusu işlerde teminatın iadesi ve özel bina inşaatlarında ise iskan için ilişiksizlik belgesi verilmemesi temin edilmektedir. SGK'nın bir başka uygulaması da 6183 sayılı kanunun 23. maddesine göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı tahsil dairelerince reddiyat yapılması durumunda anılan maddenin 1. fıkrasına göre yapılacak mahsuptan sonra kurumun zamanaşımına girmiş prim alacakları dahil prim ve diğer alacaklarından muaçel olanlara mahsup yapılmaktadır. Zamanaşımına giren borçlar, tahsil işlemi uygulanamayacak borçlar olarak tanımlanmakla birlikte rızaen yapılan ödemelerin kabulüne engel bir durum bulunmamaktadır. Dolayısıyla kurum alacağı zamanaşımına girmiş olsa bile ödenmesi mümkün olup, rızaen yapılan ödemeler kabul edilmektedir. Uygulama belirtilen hükümler içerisinde yürütülmekle birlikte, özellikle zamanaşımına giren borçların işverenlerin bazı işlemlerinde engelleyici bir unsur olarak ortaya konmasının da zımni bir tahsil işlemi olup olmadığının tartışılması kişisel görüşümüz, değerlendirmemizdir. 6. Öneriler. Prim ve işsizlik sigortası prim borçlarının zamanaşımına girip girmediği konusunda, borcun hangi döneme denk geldiği ve dolayısıyla hangi kanunun yürürlük dönemleri tarih aralığına girdiğinin titizlikle tetkiki, zamanaşımının başlangıç tarihlerine, süresine, ödeme tarihlerinde hangi kanunun yürürlükte olduğuna dolayısıyla kaç yıllık zamanaşımı süresine tabi olduğuna özel olarak dikkat edilmesi, zamanaşımına girmesi söz konusu olan borcun tahsili sürecinde zamanaşımını kesen veya durduran hallerin geçerli olup olmadığı, zamanaşımının kesildiği veya durduğu durumlarda yeniden başlama tarihlerinin doğru tespit edilmesi, zamanaşımına girdiği halde çeşitli kanunlardan yararlanma süreci içinde tahsil işlemleri uygulanan alacaklarda işlemlerin tıkanmasının önlenebilmesi için kurum alacağının zamanaşımına girmeden ödenmesi, sağlıklı değerlendirme yapıldığından emin olunduğunda, SGK'dan görüş alınmasının sağlanması veya hukuki yollara başvurulması, zamanaşımına uğrayan borç, sonuç itibarıyla bir kamu alacağı olduğundan zamanaşımına uğratılmaması hususunda azami duyarlılığın gösterilmesi, tecrübeli üst kuşakların, kamu alacağının zamanaşımına uğramamasını sağlamak için kendi bütçesinden işveren adına zamanaşımını kesen unsurlardan olan ödeme fiilini yerine getirerek ödeme yaptıkları bilinmektedir. Gerekli tedbirlerin alınması, uygulamada tereddüt yaşanması halinde SGK'nın 01, 04, 2020, 2028 ve 18, 06, 2020, 2020, 20 sayılı genelgelerin ilgili bölümlerinden yararlanılması önerilmektedir. Gelecek sayıda, idari para cezalarında zamanaşımı konusu işlenecektir.
Yaklaşım Ayın Sesli Makalesi sizlerle. Makale ile ilgili Yaklaşım web sitesinden sorularınızı sorabilir ya da güncel bilgileri öğrenmek için yaklaşim.com ve Yaklaşım sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.